Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, B M X oyunu oynuyoruz. E, B M X diye bir bisikletimiz var ve onunla beraber hareket yapmaya çalışıyoruz. Bu oyunda e, kısaca özetimiz bu. Şöyle ikinci hareketimi yapamadım ama olsun. Şöyle olamaz, çarptık mesela şu anda. Ee, bu oyun yani kısacası herhalde el, bece-, el becerisi oyunu. Ee, şey mesela hareketlerden kazandığınız puanlarla yeni yeni bisikletler açılıyor. O bisikletlerle beraber daha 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 güzel hareketler yapabiliyorsunuz. Bu oyunda başka farklı farklı harita var mı derseniz yok. Yani tek bir harita üzerinde bir, bir sürü hareket yapmaya çalışıyoruz. Ve buradan çıkan görevleri tamamlamaya çalışıyoruz. Ben videodan önce birazcık oynadığım için e, dört tane görevini tamamlamışım. iki tane görevim kalmış. Bir, birinci görevim e, B M X ile beraber on bin e, puanda iki tane havada aynı san, aynı anda hareket yapmam lazımmış bu görevi. Öbürü de e, bisiklet sürerken bir şey yazıyor ama onu tam anlayamadım şu anda. Yani İngilizcem yetmedi ona. Şöyle. Şöyle. Mesela şöyle güzel gidiyoruz şu anda. Nazar değmezse. Evet, çok güzel. Şu anda hemen şöyle olmadı, bunu yapamadım tam olarak. Ve finish'e geldik. Ya oyunun özeti kısacası şu. Ee, oyuna ilk başladığınızda bu taraftan eğitim veriyor. İşte basit kontrol mesela. Şöyle bir göstereyim size. Ee, mesela bu basit kontrol. Ben şu anda dokunmuyorum e, ekrana. Oyun kendi kendine oynatıyor ve size e, parmaklarınızı da yerleştirip isterseniz, yani pratik olarak bu basit kontrol hareketleri. Tabi bu videolar daha uzun. Basit kontrol. Bir saniye. Heh. Basit kontrol birincisi. İkincisi e, performans hareketleri. Üçüncüsünde maksimum skora e, yönelik bir hareket. E, ve burada da işte Yani parmaklarınızla beraber size şey öğretiyor mesela. Hareketleri öğretiyor. Resim olarak. Buradan e, kendi tekrarlarınızı ve haritalarınızı görebiliyorsunuz. Ben de şu anda tek harita var. Ve oynadıklarınızın tekrarını görebiliyorsunuz. Şuradan challenge'lara başladığınızda e, dediğim gibi ben şu anda bronz ve e, gümüş madalya aldım. Henüz gold'a çıkamadım. iki yüz bin puan istiyor. Benim şu anda adrenalin seviyem yüz. Şuradaki çubuktan da görebilirsiniz. Ee, bakın şurada da e, challenge, on iki challenge varmış. Ee, ben altı tanesini tamamlamışım. Adrenalinim de yüzmüş. Buradan seçe bastığınız zaman en başta bu bisikleti veriyor. İkinci bisiklet olarak bunu e, mesela bunu yüz altmış adrenalinde, iki yüz kırkta, üç yüz kırkta, beş yüz, beş yüz elli, altı yüz yetmiş ve yedi yüz elli e, olmak üzere belli adrenalin seviyelerine göre bisikletler veriyor. E, şu yanda gördüğünüz dört tane çubuk, onlar ise mesela iki x, dört x, e, mesela onu şu anda doldurmaya çalışacağım. Mesela bakın iki x'i doldu. Az sonra dört x dolacak. Ee, onu tamamen yapabilmeniz için mesela bakın düşmemeniz gerekiyor diyecektim. Kendim düştüm. Ve iki x'i kaybettim. Şöyle. Şöyle havada iki tane de hareket yaptık. Şöyle bisikletimizi şu anda yan döndüreceğim. Döndüremedim. Ve finish çizgisinde düştüm. Yani bu oyun e, nasıl söyleyeyim size. Şuradan da e, replay dediğinizde yaptığınız hareketlerin tekrarını görebiliyorsunuz. E, bu oyun e, parmak becerisine bağlı. E, mesela parmaklarınızı ne kadar e, becerili kullanabiliyorsanız o kadar güzel oynarsınız. Kısacası bu. Mesela benim gibi hareket yapıp düşmeyin sakın. Siz düzgün yapmayı bilirsiniz. Ee, arkadaşlar bu arada videonun başında hep söylemeyi unutuyorum. Ee, aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu, e, dediğim üç şeyi yaparsanız çok sevinirsiniz beni. Bu kardeşiniz sevinçten havaları uçar ve yere düşer. <laughs> ee, şaka yapıyorum ama gerçekten ihtiyacım var bunlara. Eee Tabii yorum bırakırsanız daha da güzel olur. Ee, bu arada bundan sonraki bölümlerde e, Brawl Stars, Clash of Clans, e, Başka başka oyunlar daha oynamaya devam edeceğiz. Arada eğlence videoları da atabilirim. Ee, şunu da bitirelim. Video bitsin. Ee, ondan sonra ben size e, başka videolarda atarım. Mesela takla attım şu anda. Şöyle bitti. Bu bölümlük de bu kadar olsun. Ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.